Evet, merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Game Store Simulator'ın 4. bölümündeyiz. En son dükkanımız, işimiz bitmiş. Raflarımız boşalmış. Hatırladığım kadarıyla yerleştirecek oyunumuz yok. 764 dolar paramız var. Çok az oyunumuz kalmış. Günümüz bitmiş dediğim gibi. Arabamız kirlenmiş. Var mıydı böyle bir şey? Araba kirlenmesi. Şimdi benzinimiz bitmek üzere. Hemen bir benzinliğe gidelim. Oradan oyun toplayalım. Benzinlik. Pinleyebiliyordum. Gelene kadar neredeyse bitti zaten. Neyle iniyorduk? Evet. Şimdi benzinimizi dolduralım. Oradan gidelim, oyunlarımızı bir toplayalım. Gelelim dükkanımıza yerleştirelim. Hatta belki bir raf daha alabiliriz bugün. Tamam. Yıkama var mı? Arabamız kirli değildi bizim ya. Kaputu açabiliyoruz. Ama herhangi bir işlevi yok. Bagaj açabiliyoruz. Buralarda yıkama yok değil mi? İlk defa dikkatimi çekiyor olamaz ya. Arabaya bir şeyler olmuş. Şimdi. Nereden başlayalım? Hector. En aşağıda o var. Diğeri Adam. Tamam, Hector'a gidelim ilk. En üstte oradan bu benzincinin yanındaki şuradan alırız. <clears throat> O selamünaleyküm. Bunların yüksek şey olduğunu nasıl anlıyorduk? Anlayamıyorduk değil mi?
Şimdi 10 tane ver. Hepsinden 10'ar tane ver bana. Raf kaç para? 65. Bir tane de raf ver. 293 dolar. Ver abi. 3. Son kutumuzu da alalım. Hatta bunları da dükkana atalım mı? Atalım. 2 kutuluk yerimiz kalıyor. Bir sonraki yerden de 3 kutu alacağımız için sığmayacak. Bunu dükkanımıza atalım. Oradan benzinliğin yanındaki oyun mağazasına gidelim. Oradan da toplayalım oyunları. Ya şöyle tek seferde bayağı hatırı sayılır miktarda oyun alsak sürekli gitmek zorunda kalmayız ama paramıza bir miktar izin vermiyor buna. Arabanın ağzını açtık. %20 hasar. Depomuzu aç. Buradan bana hangisi yemedi oyunmuş. Dedim acaba şeye tek atar mıyım da. O zaman sen. Evet. Rafımızı koyalım. Ayıyı buradan almamız lazım. Geliştirmek için ne istiyordu? 20 dolar. Ver. Bunları toplayabilsek keşke. Ayıyı da düzgün bir yere çekelim. Yani düzgün bir yer. Ayının burada ne işi var mesela? Bir yandan elimizdeki oyunlar bitmeyince kutular da gitmiyor. Bak. Kutu sıfır. Kutuların içinde bir şey yok. Hepsi rafta. Ama kutuları duruyor. O yüzden mesela getirdiğim 3 kutuyu koyamayacağım. Öyle de bir sıkıntımız var. Şu an fark ettim bunu. Böyle bir tehlikenin olduğunu. Bir tane de depo rafı almak zorundayız gibi gözüküyor. Ya da yadası olmaz. Oyun yok elimizde. Nerede o vatandaş? Şu önümüzde olması lazım hemen sağ sol yapınca.
Şöyle Adam'ın yeri. Bu vatandaştan bir de depo rafı alacağız. Raflar 58 dolar. Ver bir tane. Bulmaca, inşa, platform. Sen de ver. Kaldı 150 dolar. Diğerine gitmeyeceğim. Birazcık para yapalım. 150 dolar da kalsın. Elimizdekileri bir satalım. Buradan tekrar dükkana. Ayıyı insan sandım. Yanında biri var sandım. %5 hasar daha yedik. Toplam %40 oldu. Şimdi şu raftı. Önce rafı ver. Bagajı kapat. Kapıyı kapat. Günü sonlandır. Zararda gözüküyoruz çünkü oyuna yeni girdiğim için hepsini gider olarak algıladı. Günü sonlandır. Evet, dükkanımız açık. Raflarımızı dizmedik dün ama. Bir de şu mouse bazen buglanıyor. Bu raftan doldurmaya başlayalım. Ortalama fiyatı 10'muş. Kaç yapıyorduk? Artı 5 dolar mı? Sanırım. Sanırım artı 5 gidiyorduk. Sonra aksiyon 13 <clears throat> 18 yerleştir. Abi erkencisin. Ben daha rafı diziyordum ama. 15 yerleştir. Benim hatam. Raf dizerken müşterinin gelmesi. O ne lan? Ha, push.
Lan bunlar beni bekliyor. Abi buyur. Yarışlar. Yarış öneriyorum. Abi sen buyur. İnşa edebilecek inşa öneriyorum abi. Buyurun, iyi günler. İyi eğlenceler. Şimdi dükkanı temizleyelim. Evet, satışımız fena değil. Boş çıkan müşteri olmadı şu ana kadar. Daha fazla oyun kategorisi olacak abla. Hemen şurayı da döşeyelim. 16 dolar. Abi belki de var ya çok ucuza satıyorum. Belki sızlansalar bile daha yüksek fiyattan satmam lazım belki. Bilmiyorum. Ya da tam ideal satıyoruz. 17 dolar da burası. Kaldı mı oyunumuz yerleştirmediğimiz kalmadı. <clears throat> Ablam yardım bekliyor. Bir şeyler çözmek istiyorsanız size bulmaca oyunları öneriyorum. Kesinlikle memnun kalırsınız dedim ama gitti. 83 XP'ye bir şey alamıyorduk diye hatırlıyorum. 100-110 civarıydı. Zaten araçla ilgili geliştirmeleri şu an yapmayacağım. Fiziksel yapmayacağım. Ekonomi, müşteri memnuniyeti 130. Raf maliyeti geç. Abimizin yardıma ihtiyacı var. Gaz pedal araba yarış. Buyurun. Buyurun. İnşa edebileceğin inşa öneriyorum abi. İnşa oyunlarını da gayet istediğin gibi inşa edebilirsin. Benim yardıma mı ihtiyacı var? Adeta bir kaçış ve keşif aracı. Her defasında farklı dünyada alıp satış maceralar. Hayır. Maceraya tıklasan oğlum. 12 kere bastım mouse'a tıklasın diye. Abi ittirmeyelim. Ne istedi o? Buyurun. Sürekli yeni zorlukla karşı karşıya kalmak benim için oyun dünyası vazgeçmesi parçası. Bu yüzden her fırsatta macera atılıp saatler harcayan bana macera öneriyorum abi. Buyurun. 456 dolar.
Abicim aksiyon öneriyorum. Saatimiz 3'e geliyor. 2.30. Paramız 500 dolar. 600-650 ile kapatırız sanırım. Elimize birazcık oyun kalıyor. Eksiğini tamamlarız. Yeni tatlar arıyorum. Belki de aksiyon ruhum kabarmıştır. O zaman aksiyon önerelim abla. Hemen ikinci rafta bulabilirsiniz. Abim buyur. İnşa etmek için inşa türü öneriyorum. 143 XP. Güzel XP birikti. Hemen bir geliştirme verelim yetenek ağacından. Ben de tam ona bakıyordum önce. Raf maliyetini geçelim şimdi. Satın alacağın oyunların fiyatı karlılığımızı arttırıyor dedik. Güzel yetenekti. Ve bir adet vermişiz. Gelen müşteri daha zengindir. Bu fiyatları abarttığımızda müşterinin mırın kırın etme ihtimalini azaltıyor. Yani parası var, basıyor, alıyor. Vergiyi düşürür. Bu da mantıklı. Mantıksız değil. İşçiye şu an girmeyeceğim. Oyun fiyatı olabilir. Sanırım en mantıklısı ya da müşteri memnuniyeti olabilir. Deli geldi. Hırsız geldi. <clears throat> Zorlayacak kalkmayacak bir kategori. Bulmaca öneriyorum. Abi satın alacağım oyunların fiyatını düşürmeyi tercih ediyorum. Daha ucuza alalım ki daha fazla karla satabilirim. Saatimiz dolmak üzere. Hanımefendi hemen yardımcı olalım ki alsın. Bulmaca öneriyorum zihin geliştirmek için. Bu abimize de yardımcı olalım. Aksiyon öneriyorum. Yumruk istiyorsun. Dövüş. Dükkanımız çok pis. Oyunların kutularını yiyorlar galiba raftan gelirken. Şimdi 765 dolar paramız oldu. Bir adet skillimizi arttırdık. Oyunları artık daha ucuz alıyor. Şu şehrin gazetesine bir bakalım. Panosuna. Ne var ne yok. Müşteriler dükkanını kirletebilir. Dükkan temiz. Tamam. Sattığın oyunların fiyatı çok yüksek olursa müşterilerin sinirlenebilir. Tamam.
Bugün de toplum destek kampanyasına büyük katkı kasaba sakinleri son yardım kampanyasıyla beraber yardım ihtiyaçlarına yardım toplamaya devam ediyorlar. Bu bağışlar kasabadaki ihtiyaç sahibi ailelere yiyecek ve giyecek yardım yapmak için kullanılacak. Unutma, her gün oyun dükkanından farklı oyun kategorilerine ulaşabilirsin. Unutma, her oyun dükkanından, tamam. 3 farklı oyun dükkanımız var ve üçünde de farklı oyunlar satılıyor. Onu söylüyor. Şu an popüler olan bir oyunla alakalı bir haber yok. Yetenek ağacıyla işimiz bitti. Şuna bakalım mı abi? Yeşil benim canım mı? Kaç level bu? 20 coin. Sandıklar ne? Nasıl açılıyor acaba? Aa, vurarak, tamam. Mesela 45 coin bize 500 coin 25 dolar. Anladım. İnternet Kafe Simulator mantığı. Dükkan özelleştirmede yapabileceğimiz şeyleri yaptık. İnternet, emlak, işçi al, online satış, emlak. Dükkanımızı yükseltebiliriz. Daha sonra. Şu an değil. Burada da işimiz yok. Burası günlük gelirleri giderler. Yetenek ağacı, oyunlar dedik. Bilgisayarda da işimiz kalmadı. Rafları maalesef düzenleyemiyorum. Bence yarın bizi çıkartacak şey var. Oyun var burada. Ya da neyimiz eksik? Neyimiz eksik? Bak mesela bu sıkıntı. Ha, bulmaca var. Dövüş var. Bu neydi? Aksiyon muydu? Dövüş. Platform. İnşa. Tamam, simülasyon yok. Kim satıyor simülasyonu? Abigail. Yarışımız yok. Simülasyon, stasyon. Tamam. Abigail'i ziyaret ettiğimiz zaman olay çözülüyor. Şöyle. <clears throat> Hocam.
Buralarda oyun bir kasıyordu. Bakalım hala kasıyor mu? Oyun mağazasına geldiğimizde bir sıkıntı çıkıyordu. Evet. Burada hala yaklaşık 3 katı FPS kaybı var. 10, 10, 10. Ekle, ekle, ekle. Satın al. Güzel. Hem 544 dolar param var hem de dükkanda satacak oyunlar artı yeni oyunlar aldık. Bunları sattığımız parayla artık bence bir şeyler yapabiliriz. Buradan yardırsam. Bence başımıza bir şey gelmez. Sağdan mıydı? Düz müydü? İşaretle dükkanı. Düz. Tam bir trafik canavarıyım ya. Yapmayacağım böyle hareketler. İnsan gibi süreceğim. Oyunlarımızı ver. 1, 2, 3. Hop, gir dükkana. Yeni rafı karıştırma. Şuraya yerleştirebildiğimizi yerleştirelim. 13 dolar. Artı 5, 18 dolara yerleştir. Boşlukları doldur. Simülasyon 13'ten 18 doldur. Ve bir de yarış 11, 11'den 16. Tamam. Depoda oyunumuz yok. Hepsi raflarda. Günü sonlandırıyorum. 374 dolar karımız var. Yeni bir gün. Dükkanımız açık. Panoda değişen bir şey yok. Bu işlevsel değil değil mi? Hayır. Bugünkü satışlarla kesinlikle bir şey daha açarız. Yetenek açacak kadar deneyim puanı birikir. Ne açalım? Raf maliyetini geç. Ya satın alacağımız oyunları fullleyebiliriz fiyatını. Tamam mı?
Vergiden de gidebiliriz. Bayağı düşürmüştü. Bir tane arttırmamıza rağmen bayağı düşürmüştü. Müşteri memnuniyetinden de gidebiliriz. Bakalım birkaç puanımız birikecek. Yumruklamak istiyorsunuz, dövüş. Siz her zaman kombolar yapabildiğimiz oyunlar sevmişimdir. Belki beşte hiç fena olmaz. Üf. Şehrin en hızlı kasiyeri. Bir şeyler çözmek istiyorsunuz. Bulmaca. Dükkan leş gibi oldu. Yardım bekleyen bir müşteri var. Kasada müşterimiz var. Hemen yardıma koştum. Gaz pedal araba. Yarış. Buyurun. Güzel bak, mutlu ayrılıyorlar. Abla batırma, yeni temizledim, biraz saygı be. 84 XP, 745 dolar para. Güzel, bugün güzel birikecek. <clears throat> Hepsi çöp atıyor. Hepsi. Buyurun. Siz ne istiyorsunuz, size anlamıyorum. Macera mı istiyorsunuz? Dur, sattıklarımızın karına da bakalım. Kaç? Ne kadar almışız? Ne kadar karla satıyoruz? Bilgisayarın önünde duralım. Verdiğim skill ne kadar işe yaramış. Platform. 7'ye almışım. 7.6 17'ye satıyorum. 9.4 kar. Yine 9.4 kar. 6.1 inşa 8.9 ödemiş, 15'e satıyoruz. İnşayı ben dün almadım değil mi? Önceden aldım. Aa tabii kaçış ve keşif aracı. Her defasında farklı macera. Sanırım elimize maalesef kalmamış. Gerçek hayatta yapabildikleriniz için simülasyon oyunu öneriyorum. <clears throat> Saatimiz 3'e geliyor. Güzel. Deneyim puanı çıkacak. Hatta çıktı bile sanırım. Ne yapalım dedik. Gelen müşteri yapma. Vergiyi düşür. Çıkmıyor. 250 XP istiyormuş. Vergi düşüremiyorum. Müşteri memnuniyetini arttırabiliriz. 2 müşteri sonra. Şu bir. Koştuğumuz dediğimiz bir oyun gerekli. 2 de olursa. Platform alın. Hop, şunu da sattığımız zaman şöyle müşteri memnuniyetine bir dokunalım. Askerlerim olsun, onların her bir adımını hesaplayarak strateji öneriyorum. Buyurun. Güzel güzel güzel. 1000 doları geçtik. Saat daha 4. <clears throat> Bir raf oyunu bitirdik bu arada. Bir şeyler çözmek istiyorsunuz. Bulmaca. Aksiyon. Macera oyunu alacağız bugün. Macera hiç kalmadı. Hatta hepsinden alacağız. Deli geldi. Ya müşteriyi kaçırdın. Allah belanı versin senin ya. 1119. Saat 6'da bitiyor değil mi? Evet. 1,5 saatimiz var. Tabii oyun türümüz azaldı. Gelenler almadan gidebiliyor artık. Gel gel. Gel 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 gel. Hop. Gelişine. Daha fazla dekorasyon. Abla. Dekorasyon olmadığı için dükkanda oyun almaktan vazgeçmiş olamazsın değil mi? Güzel. 1135. Görür müyüz 1200 doları? Hadi hızlı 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 hızlı. 1200 yapalım şu parayı. Ablacım sen de al. Güzel. Abimiz de alırsa gördük 1200'ü. Almadı. Gelir mi son bir müşteri? Böyle bloklasam. Gerek kalmadı. Almayanı dövüyoruz. İşte bu son şans. Aldı aldı. Tamam. 1182 dolar. Yine bir skillimizi atlattık.
Bir sonraki bölüme bırakalım. Bu rafı fullleyelim. Bütün oyun mağazalarından gidelim. Oyunlarımızı alalım. Raflarımızı fullleyelim. Oranın satışıyla da zaten artık dükkanı genişletmesini yapabiliriz. Bir iki tane falan şey yaparız. Yetenek ağacından geliştirme yaparız. Bir sonraki bölüm daha keyifli olacaktır. Daha fazla müşteri, daha fazla yoğunluk, daha fazla para, dükkan geliştirmesi. Bunların hepsini diğer bölüm yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.